Sen en çok neyi sevdin?
Ben en çok neyi sevdim? Kendimi yaptığım işin içinde sevdim.
Aa, bu çok güzelmiş.
Yani onun dışında çok kendine anlam yükleyen biri değilim.
Aa.
Ama ben kendimi, işimi yaparken onu sahiplenme biçimimi sevdim. Onunla kurduğum ilişkiyi sevdim. Bana verdiği canlılığı, yaşam gücünü sevdim en çok.
Ama zaten çok anlam yüklü bir iş yapıyor olman da senin bence kendini de anlamlı bulduğunu gösteriyor gibi geliyor bana. İnsan kendine değer ve anlam verdikçe performansı farklı oluyor mesleğinde, senin için de karakteri canlandırma hali ya da sahip çıkma hali, sorumluluk, disiplin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz insanın kendini önemsediği yerden çıkıyor bunların da güzelliği gibi geliyor bana.
Evet, yaptığım işi çok önemsiyorum.
Evet.
İnsan için gerçekten çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ve bunun bir parçası olmak, insan ilişkilerini derinleştirdiğini bilmek bana mutluluk veriyor.
Evet.
Yani ne bileyim işte bir doktor yaptığı işte bir hayatı kurtardığında ya da önemli bir dokunuş yaptığında huzur içinde oradan çıkmanın mutluluğunu nasıl yaşıyorsa ben de aynı şeyi işimi yaparken yaşıyorum.
Aynen. Çok güzel bir haz bence bu. Peki Antalya'da büyümek nasıldı?
Çok özgür.
Sıcak.
Ya özgürlüğün tanımıydı ya benim için Antalya, sıcaktan ziyade.
Evet. Yani sıcaktan kastım şu, hep tişörtlesin. O da bence çok büyük özgürlük.
Ha, evet, evet,
Yani o paltolar, atkılar, şapkalar takıldıkça ben böyle boğuluyorum yani. Böyle sıcak bir yere gittiğimde oh diyorum ya, orası böyle hep sıcak olan bir yerde daha özgürsün ve daha ferahsın gibi bir duygusu var sanki.
evet, evet, evet. Hep yani işte ben kışla ve soğukla haşır neşir olamadım, pek sevemedim ama üniversiteyi de ben Konya'da okudum.
Evet. Hmm.
Selçuk Üniversitesi'nde orada okudum.
Evet.
Soğuğun ve kışın nasıl bir şey olduğunu Antalya'dan oraya gidince bir anda çok acayip bir şekilde yaşadım.
Hem de. Fark ettim.
Okulun ilk günleri böyle gözlerimin dolduğunu, isyan ettiğimi hatırlıyorum. Ben burada okumayacağım, gideceğim ben buradan diye.
Oo.
Ama bir şekilde alıştım. Çok değerli hocalarımız vardı. Çok değerli sınıf arkadaşlarım vardı. O kışın da nasıl bir şey olduğunu kavradım. Ama benim için yine de dediğin gibi özgürlük duygusunu tanımlayan şey o havanın biraz ılıman oluşu benim için.
Evet. Hemen böyle üstündekiyle dışarı fırlayabil. Hani biri Kaan dese hop dışarı çıktım.
Evet, evet. Evet, çıkabiliyor.
Paltomu giyiyorum geliyorum. Onlar montumu, ayakkabı, botumu bağlayıp geliyorum.
Giyineceğim yok, o yok, bu yok.
Terlikle çıktın dışarı yani.
Evet, evet, evet.
O muhteşem bir şey.
Evet. Çıplak ayaklık var yani orada.
Evet.
O yüzden evet.
Bir de ne giydiğinin bir önemi yok. Hep böyle çoğunlukla mayo üstü tişörtsün.
Evet.
Daraldın, okul çıkışı fırladın, denize girdin.
Evet.
O da çok keyifli değil mi?
Evet. Yani orada insanlar galiba tabii başka coğrafyalarda da ne bileyim işte İzmir'deki biri de benzer şeyleri söyleyecektir belki.
Ama ben gençlik yıllarımdan da hatırlıyorum. Orada yaşayan insanlar ya da oraya gelen turistler, herkes aslında kendi zihninin içinde olduğu zaman, yani, içeriye baktığı zaman, dışarıyı görmemeyi seçtiği zaman çok daha minimal bir akla ve zihne sahip oluyor ve kavgaları da azalıyor.
Evet, evet, evet.
O yüzden o dinginliği de belki de o söylediğin gibi o sessizlik meselesi, hep bana oralardan yadigar kalmış şeyler yani.
Kalmış olabilir. Tek çocuk musun?
Ben tek çocuğum, evet.
Nasıl bir duygu? Ben de tekim ama gene de sana sorayım.
Yani paralel evrende kardeşlerimle yaşamanın nasıl bir şey olduğunu biliyor olmam lazım. Yani ayrımına varamıyorum. Bana küçükken hep böyle işte tek çocuklar birazcık bencil olur falan derlerdi.
Hmm.
Hani bu yaşlarıma geldiğimde de düşünüyorum. Bencillik vardır belki ama bencillik yok. İkisinin çok farklı kavramlar olduğunu da düşünüyorum.
Ben de kendimi düşünüyorum şimdi de.
Yani ben hep kendimi her şeyin merkezine koyuyorum. Bence hani herkes öyle yapmalıdır da.
Öyle olmalı.
Hani Nasrettin Hoca'ya sormuşlar hani dünyanın merkezi neresi? Ayağımı bastığım yer. Mesela orada toprağı kastettiği şey değil yani. Kendini aslında evrenin merkezine koymak. Bu illaki diğer bir sürü şeyi değersizleştirmeye gerektirmiyor. Yani biraz bencillik olması lazım insanda.
Değer bence de. Ama işte bu bencillik meselesini öyle bir yere getirdi ki sistem.
Bencillik değil ama.
Böyle neredeyse narsizm, ego oralara karıştı.
Hmm,
Halbuki üçü de farklı kavramlar ve bence olmazsam hikaye başlamıyor zaten.
evet. Evet.
Onun bence tek çocuk olmakla bir alakası yok. Öncelikler değişiyor belki kardeş olduğunda. Sen kardeş olduğunda ya da abla ya da abi olduğunda öncelik değişiyor olabilir ama gene bence olabilirsin gibi geliyor bana mesela.
Hmm. Kardeşler arasında bilmiyorum. Senin kardeşin var mı?
Yok, ben de tekim.
Sen de tek çocuksun değil mi?
Hı hı. Ama şey oldu yani sonradan kardeşim saydığım bir iki tane dostum var.
Söyledin. Ama işte öz kardeş arası rekabet gibi şeylerin, kavramların ne olduğunu da bilmiyoruz.
Evet.
Mesela bu tip şeyler, kıskançlıklar, harislikler belki de bu tip ilişkilerden de doğuyor bir yandan.
Bilmiyoruz. Evet. Tabii. Sevgi paylaşmadık hiç. Anne baba sevgisi.
Yani sadece paylaşmayı öğrenmek değil, paylaşılamayan şeyin üzerinde hak görmek duygusu da kardeşlikle ortaya çıkıyor.
Evet, doğru.
Yani bundan da uzak kalmak belki bir noktada avantajdır. Bilmemek de bunları belki iyidir.
Tek çocuk olmayı ben seviyorum.
Ben de memnunum canım.
Evet, son kararım bu.
Zaten bu saatten sonra o.
Peki Sacide Taşaner, ben bu hikayeyi bugün öğreniyorum. Ben anneciğinin senden önce oyuncu olduğunu zannediyordum.
Ya kronolojik olarak bakınca tabii ki öyleymiş gibi anlaşılıyor yani.
Lütfen bu
Bugün buna bu noktayı koyalım artık. Bu muhabbet bitsin yani.
hikayeyi anlatır mısın? Ben inanamadım çünkü duyduğum zaman.
Ya şöyle ben aslında önce Ben nasıl başladığımı kısaca anlatayım.
Ne oldu? Evet, zaten oradan başla. Bu arada Sacide Hanım'a bayılıyorum. Şahane bir oyuncu ve inanamıyorum bugün hikayesini öğrendiğim için. Helal olsun demek istiyorum buradan.
Değil mi? Bir yandan evet.
Helal olsun.
Evet.
Şahane bir hareket ama senden dinlemek istiyorum.
Şimdi şöyle, ben aslında ilk önce tiyatro yapmaya meraklı bir genç adam değildim. Ben spor akademisi okuyacaktım.
Ha.
Futbol oynuyordum. Sonra birtakım sakatlıklar, tatsızlıklar oldu. Spordan uzaklaştım, kırgınlıklar yaşadım vs. Kendi hayatımın boşluğu içinde, tiyatro atölyesi diye bir kurs vardı ücretsiz.
Tamam.
Belediyenin organize ettiği bir kurs vardı. Ben de kendimi bir anda orada buldum.
Tamam.
Orada ufak tefek, işte, atölye çalışmaları yapılıyor, insanlar kaynaşıyor, sosyalleşiyorsun vs.
Tamam.
Böyle böyle tiyatroya gidip gelmeye başladım. Bana iyi geldi, beni daha iyi bir insan yapmaya başladı vs.
Neden?
İnsanı anlamamı sağladı, kendimi anlamamı sağladı, İnsan empati duygumu yükseltti.
Empati duygusunu yükseltti.
Öfkemi kontrol etmeyi, gerektiğinde kullanmayı öğrendim. Yani bunun bir makine olduğunu, duyguların stilize edilip insanlara sunulan bir sanat dalı hâline dönüştüğünü gördüm.
Hı hı.
Bu da yakın hissettim ve devam etme kararı aldım.
Hı hı.
Sonra tiyatro okumaya karar verdiğim o 1-2 yıllık sürecin içinde Sacide Hanım da gaza geldi. Dedi, "Ben de yapacağım."
Sacide Hanım gaza geldi dedi.
<chuckles> "Ben de yapacağım."
<chuckles> Ama bir dakika, orada sendeki bir değişimi görüyor annen, değil mi?
dedi, "Tiyatroya bulaşacağım." dedi.
Sen çok eğleniyorsun, çok değiştin, dönüştün.
Evet, evet.
Baktı bizim oğlan dedi, aa çiçek açtı, bir şeyler oldu, bir mutlu.
Ha, aynen, aynen. Mesaiden çıkınca akşam kurslarına geliyordu o da önce.
Senin yanına.
Bizi ayrıydı sınıflarımız.
Farklı sınıf. Ha, tamam.
Yaşlara göre kategorize edilmişti.
Tamam. Evet, doğru söylüyorsun. Evet.
Kendi yaş grubundan bir sürü arkadaş edindi, tiyatroyu yapmaya karar verdi. Orada amatör olarak tiyatro oyunlarında oynamaya başladı.
Kaç yaşında bu arada?
Şimdi 65 falan. Evet, 65 yaşında.
O zaman da 50 falan mı?
Daha geriye mi? Evet, aşağı yukarı.
50 yaş.
Aynen, aynen.
Çok iyi.
50, 48 bilmiyorum o yaşlarda.
Çok iyi. Hiçbir şey için geç değil yani.
Değil, değil.
Çok iyi.
Yani evet, tam ona iyi bir örnek oldu o.
Evet.
Sonra o çevrede küçük işler için yavaş yavaş buradan gelen ekiplerde, yönetmenlerle vs.yle tanışırken, tanışırken bir vesile iş için buraya geldi. Sonra
İlk hanginiz başladı televizyonda iş yapmaya?
O.
Bak ya.
Önce o başladı.
Çok iyi.
O önce. Onun CV'si zaten aldı başını gitti yani.
Gitti değil mi?
Tabii benimkiyle mukayese edilemez yani.
Çok tatlı. Peki şimdi bakıp gülüyor musunuz?
Öyle işte.
Ne diyorsunuz o günlere? Herhalde sana 1000 kere falan teşekkür ediyor diye düşünüyorum.
Yani, kendi çabası. Bana özellikle teşekkür ediyor muydu bilmiyorum. Belki ilham olmuştur ona.
Oldun.
Ama nihayetinde onun kendi başarı hikâyesiydi bu.
Ben açıkçası zorlandığım ya da bu işle ilgili bazı zamanlarda psikolojimi iyi hissetmediğim noktalarda onun bu işi yaparkenki metaneti, dik duruşu ve gücü bana örnek oluyor. Asıl ben ona teşekkür etmeliyim bu anlamda.
Çok güzel. Müthiş bir şey. Hayır, bence karşılıklı bir teşekkür var bu hikayede. Çünkü her zaman anne baba evladın yolunu açmak için var tabii ki yani. Bunu hep istiyoruz biz. Onların yollarını çiçeklendirelim, yardımcı olalım, her şeyi yapalım falan ama burada şimdi oğlundan anneye bir, ya hayatta böyle bir şey de var bak.
Hı.
Ben burada çok eğleniyorum, hadi gel birlikte eğlenelim, hadi birlikte oynayalım hali çok rastlanır bir şey değil ve bu cesaret bir kadında 50 yaşında. Evet ya, burada mutlu bir şeyler oluyor. Ben de bunu, bu bir hak ediştir ya. Ben de bu oğlanın peşinden gideyim duygusu muhteşem bir şey.
Evet, evet.
Bence ikinizin de birbirine teşekkür etmesi lazım.
Evet, evet.
Eleştiriyor musunuz birbirinizi çok?
Yok, hiç girmiyoruz o işlere.
Hiç mi?
Hiç girmiyoruz.
Ha.
Herkes kendi alanında kendi işini yapıyor. Zaten o aşamaları geçtiğimizi düşünüyorum ya.
Tamam.
Eksiğiyle, doğrusuyla.
Babam hala bana yazar kağıt dolusu.
Öyle mi?
Bir işimi izlesin hemen kağıtlar yazılır. O öyle tonlanmaz, böyle tonlanır. O kelime öyle söylenmez.
<chuckles>
Bu aralar pek yazmıyor. Demek ki iyiye gidiyorum.
Evet.
Ya da karşılıklı geldiğimizde bir şey.
<chuckles> Ya da çok mu kötüye doğru uzaklaşıyor?
Ya da o kadar kötüleşiyorum ki hani kağıtlar yetmiyor.
<chuckles> Artık bir şey söylemeyeceğim ben bu kıza falan.
Ben bir gitsem evet artık ne desem olmuyor mu diyor artık bilmiyorum ama. Bitmez yani mesela babamın sayfa. Dik durma hani o el öyle falan.
Hımm.
Hep bunlar yani beden dilinden Türkçe'ye her şey yazılır.
Şahane, ne güzel. İyidir.
İyi iyi.
İyidir, böylesi de iyidir.
Güzel bir şey. Çok şey borçluyum tabii ki onun bu bakış açısına. Reha Özcan.
Reha, nereden çıktı Reha Hanım?
Hemen söylüyorum. 16 yaşında izlediğim bir tiyatro oyunundan etkilenmişsin. Reha Özcan'ın oynadığı ve öyle karar vermişsin oyuncu olmaya.
Ha, evet. Evet. Hatta o oyunla ilgili şöyle enteresan bir bilgiye yıllar sonra ben İstanbul'da yaşadım. Bir tiyatro oyunundaydım ben. Esaretin Bedeli.
Ha.
Şakir Hoca'yla kuliste konuşuyoruz bir gün. Nasıl sohbetin açıldığını hatırlamıyorum. Şakir Hoca'ya dedim ki, ya hocam dedim ben tiyatro yapmaya, yani tiyatronun nasıl büyülü bir şey olduğunu hissedip onu oynamaya Antalya'da Devlet Tiyatrosu'nda Danton'un ölümünü izleyerek karar verdim biliyor musun dedim. Döndü bana, o oyunu ben yönettim dedi. O yönetmiş ve aradan geçen neredeyse 15 sene sonra benim oynadığım oyunu da yönetmiş oldu.
Oo, çok iyi. Çok iyi.
Yani bu tip tevakuflar böyle çok hoş oluyor.
Çok.
İnsanın hikayesinin böyle hoş süsleri gibi oluyor.
Evet.
Orada da işte Danton'u oynuyordu Reha.
Onu izlemiştim.
Reha çok kıymetli.
Zaten bilirsin heybetli kocaman bir adam o da. Sahneye de çok yakışıyor, tiyatro sahnesine.
Tabii ki. Bilmem mi? Çok iyi bir oyuncu. Birlikte oynama şansım oldu onunla. Oynamak da çok keyifli.
Evet.
Çünkü rol aldığın işlerdeki partnerin o kadar önemli ki ya böyle masa tenisi gibi bir ahenkte gidiyorsun ya da topa biraz saha dışına düşüyor yani bir şekilde. Anlıyorsun ne demek istediğimi.
Biz hiç Reha ile birlikte sahnede oynayamadık ama plaj voleybolunda takım arkadaşıydık yıllarca. Smaçları çok fenaydı yani.
Şaka yapıyorsun. Bu niye ya?
Evet. Antalya'da işte takımımız vardı sürekli, evet.
Yok artık ya. Çok tatlısınız.
Oynuyorduk ya, plaj voleybolu oynuyorduk.
Yani umuyorum tez zamanda oynarsınız. Oynaması çok lezzet veren bir oyuncu.
İnşallah, inşallah isterim.
Çok güzel yani paslaşmak onunla. Peki Danton'un ölümünü izledin. Bu arada kurs var mıydı? Kursa git.
Henüz yoktu.
Ondan sonra kursa başladın.
Evet, evet. Yani demek ki orada ben bir zehirlenmişim.
Evet. Evet, bir şeyden etkilenmişsin.
Orada bir etkilenmişim orada olup biten şeyden. Sonra aradan geçen 1-2 sene sonra kendimi galiba ben o yolda bulacağım deyip sonrasında gittim.
Gitti.
O zaman bir kız arkadaşım vardı.
Hı hı.
O tiyatro okumak istiyordu. O beni ilk tiyatro oyununa götüren kişi oldu.
Ha. Sonra ne yaptın?
Sonra o tiyatro okumadı, o gazetecilik okudu. Bambaşka bir yöne gitti onun hayatı ama ben tiyatro okudum falan filan böyle şeyler yani, değil mi?
Ne kadar değişik değil mi insanların görevleri hayatımızda?
Aynen, aynen.
Çok enteresanmış. Bu da çok enteresanmış. Peki sonra ne yaptın? Konya'da okudun.
Sonra ne yaptım? De Hı.
Şu şeyini merak ediyorum. Bitirme sınavı hikayeni. Oyununu beğenmemişsin.
Mesela. Ya, oyunumu beğenmedim değil. Ya bir türlü ya 1-2 gün kalmıştı sınava.
Ne o? Tamam.
Ben de oyun bulamıyordum istediğim gibi.
Tamam.
Ne oynamak istediğimi bilmiyordum.
Biraz mükemmelliyetçi misin yoksa?
Anlatmak istediğim şeye karşılık gelmiyordu o an.
Tamam. Ne istediğini biliyorsun diyelim.
Evet.
Tamam.
Sonra işte İrfan vardı ev arkadaşımla birlikte. Ya dedim ben bir oyun yazacağım.
Oyun yazacağım. Sınava 2 gün kaldı.
Evet, oyun yazacağım.
Peki.
Galiba ben bu oyunu oynayacağım. İşte Plastik Tabakta Makarna diye bir oyun yazdım ben kendim.
Efendim?
Plastik Tabakta Makarna.
Tamam. Komple bir oyun mu yazdın yoksa bir sahne mi yazdın? Onu da anlamak istiyorum.
Aslında nasıl söyleyeyim, 10-15 dakika sürecek kadar bir oyundu bu. Yani sınav süresi kadar, beklentileri kadar.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ama tabii sadece oyun yazmakla kalmıyordu. Çünkü işte jürimiz de bayağı oturaklı tumturaklı bir jüriydi.
Tamam.
Onlara da bir de bir yazar uydurmam gerekiyordu haliyle. Çünkü yani tez vermemiz gerekiyor ya. Yani hani kimin oyunu bu falan filan.
Ben yazdım desen olmuyor mu?
Olmuyor, kabul etmiyorlar tabii, sen hani kimsin falan.
Peki.
Neyse ben bir de oturdum. İşte evin duvarlarında o zaman afişler asılıydı. İşte Al Pacino'nun bir filmi vardı. Edward Furlong'un bir filminin afişi vardı. American History X diye.
Çok korkuyorum, hikaye nereye gidiyor?
Oradan Al'i aldım, oradan Furlong'u aldım. Al Furlong diye bir tane adam uydurdum. Sonra ona böyle 3 sayfa, 3 sayfada tez yazdım adama.
Hayatımda böyle bir şey duymadım.
Bu adam Amerikalı bir aktör.
Aynı zamanda yazar. İşte 3-5 tane de oyunu var. Ya Kral Çıplak hikayesine döndü. O zaman okulda bir tane staj yapan hocamız vardı. Sınavdan sonra şey demişti, "Aa, biliyorum biliyorum ben bu adamın çok acayip oyunları var falan" demişti. Ben de içimden oldukça gülmüştüm, kesin okumuşsundur diye. Hani entelektüel olmaya çalışmanın bazen böyle insanı...
Böyle bir film yok muydu ya? Herkese böyle isimler söylüyor. Herkes çok iyi biliyorum diyor ama aslında yok.
Ha şey, Olağan Şüpheliler vardı değil mi?
Evet, onda mıydı?
İşte fincandan bir şey okuyor, oradan bir şey alıyor falan filan.
Evet. Biliyorum tabii ki okudum bunu falan diyor ama öyle biri yok.
Ha, evet, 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 yok zaten öyle bir şey.
Tam öyle.
Tam öyle bir hikayeydi.
Bir dakika. Peki hiç yaşamayan bir isim. Ona hayat hikayesi yazdın.
Yazdım tabii, yazmak durumundaydım.
Oyun yazdın.
Evet.
Peki.
İnternet yoktu o zaman Allah'tan. Yani hani böyle Google'layıp falan böyle adamı araştırma şansı da yok zaten kimsenin.
İtersin. Tamam.
Sonra verdim. 90 aldık, geçtik.
90.
Evet. Sonra hatta bu oyun kütüphaneye girdi. Tiyatro oyunlarının arasında yer aldı. Yani hayalet yazar olarak.
Ben uzun zamandır böyle şaşırmadım. Peki.
Sonra benim Ömer diye bir hocam vardı. Okuldan sonra bir şeyler yazarken yine benim yazdığım şeylerden yola çıkarak uyandı duruma. Kaan dedi, sen mi yazdın bu oyunu? Dedim hocam evet ben yazmıştım. Tamam süper şahane ama hani tek yapacağımız kitaplıktan çıkaracağız oyunu. Bu da nedense niye çıkıyor ki işte olmuş.
Niye? Senin adını koysun.
Nihayetinde bir oyun var ortada yani.
Evet, senin adını koysun, geri koysun.
Ne bileyim orada her şey birazcık alavere dalavere olduğu için herhalde böyle bir karar aldılar.
Tamam, adını yaz, koy.
İşte olmadı sonra da kaldı. Hikaye de bu yani.